Herkese merhaba. Düşük bütçeli yatak odası dönüşümü yapıyoruz. Herkesin malumu olduğu gibi evlenirken çok masraf oluyor. Biz de eşimle yeni eşya almak yerine benim ve onun evindeki eşyaları birleştirerek yeni evimizi düzenlemiştik. Karyola eşimdense, komodin şifonyer benden, oturma odası ondansa salon takım benden gibi bir birleşimle çok da içimize sinen ve bizi evlilik öncesi yaşanan mobilya stresi ve krizinden korudu. Çünkü önemli olan yeni mobilya değil, huzurdu. Zaman içinde ikimizin ortak çabasıyla salonumuzu güzelleştirdik, diğer odalarımızı güzelleştirdik, mutfağımıza yeni mobilyalar ve farklı şeyler ekledik, onları da güzelleştirdik. Şimdi sıra yatak odasındaydı. Yatak başlığındaki, yatak başının arkasındaki bu koyu kasvetli duvar maalesef ki evde vardı ve biz bunu sökmek istemedik çünkü kiracıyız, yani sonrasında ne olur bilemedik. O yüzden bunu sökmek yerine arka tarafına benim <laughs> düşüncemle biraz farklı oldu. Çok da yapılan bir şey değil ama örnekleri de var tabii ki, görülebilir. Bir perde uygulaması yaptım. Yani perdeyle hem pileli hem de o duvarı kapatacak, yani oradaki kasveti yok edecek bir havaya bürünmesini istiyordum. Bu sonuç bence çok güzel oldu. Karyola için ise uygun fiyatlı bir kılıf tercih ettim. Bu kadife nubuk kumaş cinsinde beyaz renk olarak tercih ettim. Bence bakıldığı zaman tamamen havası değişti, çok ferahlaştı. Yani sabah kalktığımda artık o karanlığın içerisine değil, biraz daha aydınlık bir havanın içerisinde uyanmış oluyorum ve benim aşırı içime sindi. Eğer düşük bütçeli bir dönüşüm arıyorsanız bu da sizin için çok güzel olabilir.